Of of canım çok sıkılıyor ama yapacak hiçbir şey yok. Keşke hayata daha eğlenceli bir şey katan bir şey olsa. <laughs> Çok fazla bir şey kullandım. <laughs> Çok konuşuyorum ya. Harikayım. Bu duvarı her zaman çok sevmişimdir ama garip. Çok garip. Neyse birazcık şurada dinleneyim bari. Çok yorgunum. üç metre yürümek çok zor. Kanka! Kanka kanka. Kanka. Kanka iyi misin kanka? Kanka iyi misin? Ölmedin değil mi? Kanka iyi misin kanka? Kanka konuşsana. İyiyim kankacığım iyiyim ya. Ne oldu sen bir söylesen. Kankam hani hatırlıyor musun? Yarın benim doğum günüm vardı. Doğum günüme davet etmeyi unuttum seni. Doğum günüme gelir misin? Tabii ki de gelirim Denizciğim. Ben zaten senin hediyeni almıştım. Üç ay önceden. Aa, tamam o zaman saat on ikide bekliyorum seni. Nereye? Evi. Bizim kulüp evine. Kulüp evine mi yapıyorsun? Evet. Tam bir yıldır orası çöplük gibiydi. Düzenledim, topladım, yaptırdım. Yiyecekler bile hazır. Hadi geliyorsun değil mi? Hı hı, geliyorum on ikide. Tamam. Hoşça kal, hoşça kal. Doğum gününde görüşmek üzere. Kanka iyi misin? İyiyim iyiyim, bir şeyim yok. Çok heyecanlıyım sadece. on ikinci yaşıma geliyorum. Ama benden hala küçüksün. Ben daha on üç yaşındayım. Ya hatırlatıp durma şunu. Tamam tamam benden büyüksün. <laughs> Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Veda etmeyi beceremeyen bizim Deniz işte ne olacak? Ama dur. Ben üç ay önceden senin hediyeni aldım dedim ama hediyesini almadım. <gasps> Ne yapacağım ben şimdi? Olamaz olamaz olamaz. Hemen bir oyuncakçıya gitmeliyim. Of of bugün de hiç müşteri yok. Merhabalar, merhabalar. Of hoş geldiniz efendim. Nasıl yardımcı olabilirim? Şey, um, ben, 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 ben. Ben arkadaşımın doğum günü vardı, ona hediye alacaktım. Acaba siz hediye paketi yapabiliyor musunuz? Elbette ki yapabiliyoruz efendim. Gelin size şuradan başlatayım. Kamera düşüyordu. İşte burada efendim minyonlarımız var. Carl ve Jackson. Hmm, aradığım şeyler bunlar değil. Tamam.
Peki ya bunlar olur mu efendim? Bunlar çok şık tokalar. Ama hayır, aradığım şey bununla ilgili bir şey değil. Sizi şu tarafa doğru alayım efendim. Moda dergisi ve aşçılık dergisi. Arkadaşınız böyle bir şeylere ihtiyacı var mı? Hayır, aradığım şey böyle bir şey değil. Hı, tamam. Gelin bir de size şu kısmı göstereyim. Tamam. İşte efendim burası da böyle. Çok güzeller. Hangisi? Bir şey söyleyeceğim. Bu, bu ne efendim? Bu, bu denize çok benziyor. Ne? Aynı deniz. Denizin hiçbir farkı yok. Bu oyuncağın, bu oyuncağın ne zaman üretildiğini bana bir söyler misiniz lütfen? Efendim ben oyuncakları tam üretildiği yeri ve nereden geldiğini bilmiyorum. Yani o yüzden size böyle bir bilgi veremem. Bu oyuncağı alıyorum. Tamam. Hemen bir hediye paketi getireyim. Böyle fiyatı kaç lira? Ee, otuz bin lira. Ha, tamam, fiyatı da çok uygunmuş. Ne kadar garip ya. Oyuncağın lanetli olduğunu söylese miydim? Boş ver. O zaman almazdı. Ben de faturamı ödeyemezdim. Evden kovulurdum. Neyse. Çok garip. Hmm. İşte efendim hediye paketimiz koyayım içine. otuz mu demiştiniz, otuz dokuz mu demiştiniz? Galiba otuz dokuz demişim efendim. Ben de hatırlamıyorum ama kesin bunun fiyatı otuz dokuz. Tamam, buyurun. otuz dokuz bin lira. Teşekkürler efendim. Şöyle iyi günler. İyi günler. Keşke ona lanetli olduğunu söyleseydim. Her neyse, zaten miniş halkı ölünce bunun için bir mantık yürütecektir. Of of, nerede kaldı bu ya? Hmm. Geldi geldi, inanmıyorum, geldi. Hoş geldin kankacığım. Hoş bulduk, hoş bulduk. Aa, bu hediyen. Çok teşekkür ederim. Hediye köşesine koyalım şunu. Pardon. Top kek önemli değil. Hı, çok nazik bir miniş. Gel kanka içeri. Kanka sana öyle bir oyuncak aldım ki yani çok beğeneceksin. Gerçekten mi? Hmm. Hı, hı, hı. Aynen. Biliyor musun G T A'dan çok güzel bir... Aynen.
Merhaba arkadaşlar. Ben L P S Furby Boom kanalından Big Wings. Arkadaşlar yeni bir filmimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Daha doğrusu bir dizinin. Arkadaşlar bu dizi altı partlık olacak. Yani lanetli oyuncak. Bu birinci bölümün sonuydu. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı ve likelamayı asla unutmayın. Haydi pastayı kesiyoruz. Geliyorum.